Selamlar değerli takipçilerim. Bazı yorumlara cevap vermek zorunda hissettim kendimi. Bu nedenle açıklama videosu çekiyorum. Bazıları demiş ki varilin ağzını neden kapatmıyorsun? Öncelikle şunu söyleyeyim. Varili ben bilerek bu şekilde bırakıyorum. Arpayı da tamamen doldurmuyorum. Düşen fare bir daha çıkamasın ve minnoş onu yakalayabilsin diye. Buradan parça parça alıp atlarda kullanıyorum. Burası daima bu şekilde kalıyor. Neden bu yola başvurdum? Çünkü farelere zehirli buğday ya da kek verdiğim zaman fare zehirlenir, tamam, ama onu yiyen kedi de ölebilir. O nedenle zehirli buğday kesinlikle kullanmıyorum. Ha, bunun ağzını açık bırakıyorum ve fare buraya düşüyor. Kedi gelip onu güzelce yakalıyor değerli arkadaşlar. Ben bu arpaları atlarıma yediriyorum. Bu nedenle arpaların temiz olması lazım. Ha, bazıları da demiş ki farenin de nasibi var. Değerli arkadaşlar, farenin nasibi benim arpalarımda olsun, sıkıntı yok. Ama ne yapıyor? Fare gelip buradan bu kadar yiyip gitmiyor değerli arkadaşlar. Ne yapıyor? Bakın şuraya. Bakın ne yapmış? Çuvalın altını delmiş ve hepsini kırmış. Bu şekilde zarar veriyor, tamam mı? Ben bunu artık atımın önüne koyamam değerli arkadaşlar. Bakın ben burada doldurmuşum, sıkıntı yok. Bak bunu kapatıyorum. Bu kapalı. Ama bunun üzerinde çuvallar vardı. Ne yapmış? Kırmış, bu hale getirmiş. Bakın. Kepek gibi etmiş. Bunun daha yenilme şansı yok. Yan garajda demir varilimiz var. Demir ambarımız, eski ambar. Onda sorun yok. Ama bu şekilde açık alanda ben mecburen bu tuzak yoluna başvurdum. Tuzağımızı kurmamız lazım. Ha, burada çuvallarım falan var. Yine varillerim var ama ağzını kapatmışım. Görmüş olduğunuz gibi. Ama dediğim gibi bu yola ben bilerek başvuruyorum. Çünkü ben bunları atlarıma yediriyorum. Değil mi? Bak bekliyor mesela. Otu verdim, arpayı bekliyor. Mesela otu vermişim, Saltanat bekliyor. Dur, geldim. Salto. Oğlum senin arpanı bile ben gözümden sakınıyorum. Gel. Tabii hemen bir kıskanma. Berat bakıyor oradan. Sana da getireceğim. <laughs> Ya arkadaş ya, vallahi ya. Bunlar var ya. Can can. Ne oldu? Ha, sana da getireceğim ya, tamam. <laughs> Cihangir'le Atabey arpa beklemez ama Berat'la Saltanat arpa bekler değerli arkadaşlar. Arpamızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile çıkılan her yolda hayır vardır. Kuşlarım da var. <laughs> Taso. Gel. Geldi gel. Ye.